Nobel kimdir? Nobel denilince hepimizin aklına Nobel Barış Ödülleri geliyor. Nobel'in dinamitin ve silah yapımında kullanılan birçok patlayıcı maddenin mucidi olduğunu biliyor muydunuz? Nobel, İsveçli, 1833 doğumlu başarılı bir kimyager ve mühendistir. Babası iflas edince Finlandiya'ya giderler ve orada bir atölye açarlar. Annesi de market işletir. Babası bir müddet sonra başarılarıyla adını duyurur ve Rus ordusuna silah üretmeye başlar. Nobel özel eğitimler almaya başlar. Henüz 17 yaşındayken 5 dil biliyordur. Babasının isteği üzerine kimya mühendisi olur. Babanın işleri bozulunca hep birlikte Stockholm'e geri dönerler ve burada çalışmalar sırasında patlama gerçekleşir. Bir kardeş de dahil 4 kişi ölür ama vazgeçmez. Nitrogliserini patlayıcı olarak kullanmaya karar verir. Çalışmaları ilerletir, fabrikalar açar. Dinamiti ve balistit adını verdiği silahın mucidi olur. Kardeşi öldüğünde Nobel ile karıştırılır ve ölüm taciri öldü diye gazeteler manşet atar. Öldüğünde kötü anılmamak için servetinin %94'ünü bağışlayarak Nobel Vakfı'nı kurar.